Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E Tab5 tabletimizin tuş ışıklarını nasıl kapatacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce bu tarzda daha fazla videomuzun gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım. Şimdi dilerseniz arkadaşlar videomuza geçelim. Arkadaşlar tabletimizin ışıklarını kapatmamız için öncelikle yapmamız gereken şey bir uygulama indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Google Play Store'dan Rootdim adındaki uygulamayı indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Daha sonrasında arkadaşlar tabletimizde root uygulaması olması gerekiyor. Arkadaşlar açıklama bölümünde Rootdim'in linkini bırakacağım. Aynı zamanda arkadaşlar yanında çıkan kartlardan tabletinize nasıl root atabileceğinizi öğrenebilirsiniz arkadaşlar. İkisi varsa arkadaşlar şimdi yapmamız gereken şey öncelikle Rootdim uygulamasına giriyoruz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar root izni veriyoruz. Şuna tamam diyoruz arkadaşlar. Şuna da not now diyelim. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey en ortada Other Light diye bir bölüm var. Ona basıyoruz arkadaşlar. Öncelikle back'e basıyoruz arkadaşlar. Sırasıyla hepsini arkadaşlar non-disk yapacağız arkadaşlar. Aynı şekilde arkadaşlar Home'u da non-disk yapıyoruz şimdi. Menüyü de arkadaşlar non-disk yapıyoruz. Daha sonra Touch Back Night, onu da non-disk yapıyoruz arkadaşlar. Hepsini yaptıktan sonra arkadaşlar rastgele birine basmanız gerekiyor. Light 1'e basıyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar tuş ışıkları kapanıyor. Şurada lock'a basmamız gerekiyor arkadaşlar ve parlaklığı isterseniz tekrardan maksimum seviye yapabilirsiniz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar bu tuş ışıklarını kapatma işlemi sadece Android 4.4.2'de gerçekleşebiliyor. Diğer sürümlerde oluyor ama tableti böyle kapatıp açtığınızda tuş ışıkları tekrardan yanıyor arkadaşlar. Ama görüyorsunuz Android 4.4.2'de bu şekilde olmuyor. Şimdi isterseniz bir Android 7'den nasıl oluyor sizlere onu da göstereyim. Arkadaşlar tekrardan aynı işlemleri baştan yapıyoruz. Görüyorsunuz Rootdim uygulamamız var. Root uygulamamız da var. Öncelikle Rootdim'e tekrardan giriyorum. Root iznini veriyorum arkadaşlar. Şuna tamam diyorum.
Daha sonrasında arkadaşlar buna da not now diyoruz tekrardan. Şimdi arkadaşlar tekrardan Other Light bölümüne giriyoruz. Sırasıyla Back'i non-disk yapıyoruz. Daha sonra arkadaşlar Home'u non-disk yapıyoruz. Daha sonra menüyü de non-disk yapıyoruz arkadaşlar. En sondakini de non-disk yapıyoruz arkadaşlar. Ve Light 1'e basıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz tuş ışıkları kapanıyor. Lock'a da basıyoruz arkadaşlar ve tekrardan isterseniz parlaklığı maksimum seviyeye çıkarabilirsiniz. Evet arkadaşlar, işlemler hepsi bu kadar. Şimdi isterseniz tabletimizi kapatıp açmayı deneyelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz tabletimizin tuş ışıkları tekrardan açılıyor. Arkadaşlar bu işlemleri farklı sürümlerde yaparsanız tableti kapatıp açtığınızda tekrardan tuş ışıkları yanacaktır arkadaşlar. Hatta arkadaşlar bazı sürümlerde bu işlemi yaparsanız yaptığım işlemler hiçbir işe yaramayacaktır. Yani tuş ışıkları hiç kapanmayacaktır ama arkadaşlar tabii ki de son karar sizin. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Arkadaşlar yanda çıkan videolara tıklayarak izleyebilirsiniz.